Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak hemen hemen her sektörde vatandaşlarımızın yanında olduğumuz gibi tarım sektörü de bizim olmazsa olmazlarımızdan birisidir. Tarım sektörüyle ilgili büyükşehir olarak her türlü katkıyı, her türlü imkanı kendilerine seferber etmek üzere çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Üreticilerimizin yanında olduğumuzdu. İşte bugün şurada gördüğünüz iki tır malzemenin üreticilerimize hibe olarak verdiğimizi ve onların da en iyi şekilde üretim yapmalarını sağlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu malzemelerimizin bütün üreticilerimize hayırlı olmasını ve hayırlı hizmetlere vesile olması temenni ediyorum.